Bisiklet falan çıkar. Yoksa koşacağız bayağı. Bu adam direkt oynuyor. Gelsin. O bir de sıkırı var bro. Silahı aldın sonra. Sonra aldın o silahı sonra. Sonra ne yaptın? Öldün. Öldü çık. Öldü çık. Ne? Burası öyle bir yer ki abi ben burayı her lootladığımda başka şeyler buluyorum ya. Bak mesela birazdan şöyle buradan bir daha geçeceğim. Farklı bir item daha bulacağım. Bak mesela burada Dragunov M4 varmış. Halbuki ben buradan daha demin geçtim ve görmedim. Şimdi kask arıyorum mesela. Bir daha lootlayacağım, kask çıkacak bak. Bak mesela dikey tutamaç varmış burada ama yani bereketli bir mekan ya burası. Bak şimdi çıkacağım, geri döneceğim buraya ve bir şey daha bulacağım. Bak M4 arkası. Yeter. Hadi basket de alalım. Zımbırtıyı da açtık mı? Geliyor bundan. Oğlum burası neresi? Bu neymiş lan bura? 10 saniye gider ayak mutlu etti valla. Oha buggy de varmış. O tamamen değil. Buggy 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 buggy. Hemen bir airdrop.
Gidelim şöyle. Takılan buralarda. İlla ki vardır adam ya. Drop geliyor. Bizim sipariş geliyor. Ve şu tarafa doğru geçiyor lan sanki. Arkaya mı attı onu? Attı direkt. Attı bir yerlere ya da atacak bir yere. Dur bakalım. Attı. Tokilere doğru attı. Güzel. Ya. Bayağı bir aşağıya. Toki'ye giden olmamıştır ya bu arada. Ben drop'u bir çekeyim. Aa! Aldım. Gol. Yani şu avugu bir şuraya bir safe yerleştireyim de kanka. P90 oynayalım ama mermisi bitene kadar. Mermisi bitiyor, yarı yolda bırakmasın. Aklıma content geldi modlarla ilgili. Nasıl bir şey? Yaz. Arabadan indikten sonra araba nasıl duruyor? Nasıl yani? Arabadan indikten sonra araba duruyor işte. Elini W'den çekersen duruyor. Park haline basıyorsun. Yani motoru kapatıp inersen duruyor. Elini W'den çekersen duruyor.
Ha bak şu sağ taraftan sıkıyor. Oradan başlayabiliriz ya. Azıcık eğlence olsun. Gır gır şamata olsun. Ya ben arabadayken sıkıyor kanka çocuk. Şimdi ben arabadan indim. Yani asla peek yok değil mi? Yani şimdi ne oldu yani ben arabadan inince ne değişti ya tam olarak? Yok bu araba skinlerinden dolayı gerçek kaynaklanıyor ya. Adam normalde peekleyecek. Korkuyor araba skininden falan. Peek atamıyor. Oyun yapıyor. <laughs> Ölüşe bak. <laughs> Ölüşe bak. <laughs> Ölüşe bak. <laughs> Ölüşe bak. Ölüşe bak. <laughs> Şimdi adam da şimdi haklıymış kanka yani. <laughs> Yani peek atmamakta adam haklıymış yani ne diyeyim. Ben olsam ben de atmazdım. Ah vuruluyorum. Ah vuruyorum. Ay headshot attım. Allah'ım bir tane daha, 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 bir tane daha. Abi bir tane daha ya. Ay Allah'ım headshot yedi.
Oğlum bu silah ne ya böyle benim elimde? Birazcık güçlü oluyor kanka elimde. Biraz güçlü. <laughs> 2.80 uzanmış kardeşim. Hadi abi ya. Bir adam daha var. Niye bu kadar direttin atmama konusunda? Adam da çok gidelim. Bu maç güzel ha. Bak bu maç akar. Zaten tek atmadığım adam yok herhalde ya oyunun başından beri. Aa, aklıma çok güzel bir challenge fikri geldi ya. Dragunov'a tek atma challenge. Sadece herkese tek atarak oynayacağım abi. Çok iyi challenge. Helal bana. Ah, oğlum ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsun lan burada? Oğlum ne yapıyorsun sen burada? Bro, what are you doing yani here? What is this fight yani? Ha? I don't understand yani. What are you doing here? Ha?
Oğlum getirme beni oraya ya. Onur. O. Onur. O benim West'im 3'ümdeydi. Nerede? Nereye gitti? Onur. O. Önceki maç benim ölümüme sebep olmuştu. Onur. Ne oldu Onur? Yattın aşağı. Oğlum benim West 2. Bakın şimdi burada bir gizem var. Anlamadığım bir gizem var. Benim West 3'üm vardı. Adamın da West 3'ü vardı. Ben oraya gittim. Kendi West 3'üm yere düştü ve West 2 aldım. West 2 nereden geldi tam olarak? Hani West 2'nin olayla bağlantısı ne? Bunu anlamadım. Loot'ta West 2 var. Hayır oğlum, loot'ta adamın loot'unda. Bir dakika. Okuyacağım, geleceğim, döneceğim. Savaştayım. Hala aşkım, savaştayım. Ben seni arayacağım. Tamam aşkım. Tamam aşkım, bye. Abi. Aa! Arabaya mı koydum? Oğlum burada ne oluyor ya? Niye burası bu kadar bu hey heyli heybetli? Hey. Hey yavrum hey. Şimdi hocam sana bir ağaç ağzını yum gözünü. Ben geldim. Dediğin türden bir headshot veriyorum hemen. Hazır ol. Hayırlı olsun, uğurlu olsun güzelim benim. Yat aşağı. Yat bakalım aşağı, nasıl yatıyorsun? Sor oğlum. İyi tara, iyi tara. İyi tara, sıkı taramıyorsun kankam.
Ay, ay. Sana ben her türlü operasyon çekeceğim kanka, bekle. Dua et orada başkası öldürdü seni. Yoksa sana da çok pis dönmüştüm yani. Bunu unutma. Unutma yani. Onu biri çaldı, ona ben çok pis dönmüştüm. Ya, kili benim hak et. Benim kilimdi o yani. Oğlum kaç tane bomba atıldı orada lan? Alper ne yapıyorsun oğlum? Ebenin falan sen de. Adam sana pushluyor, sen oradan benimle uğraşıyorsun orada. Bana Alper.
Bak o adam oraya duramayacak değil mi kanka? Çünkü arkasında bir oyuncu daha var. Güzelim. Değil mi? Yani o adam oraya duramayacak değil mi kankam? Hani sen de dahil olacaksın muhabbete değil mi? Bak beni nasıl nasıl darlıyorlar beni arkadan. Oyun oynatmıyorlar bana değil mi? Canım benim. Sen de onu vuracaksın değil mi güzelim? Vurmayacağım mı? Peki ben onu oynarsam sen beni vuracak mı? Ananın senin. Tövbe estağfurullah ya. Ay ay. Kader kanka kader. Kader anasını sikeyim. Kader ya. Kader bunun da iki tekeri yok. Kader anasını satayım. Kader. Apaçıkta oynuyor kanka çocuk. Apaçıkta oyun oynuyor. Anasını satayım. Lan eden bir bok yapan yok ya. Sen de öl be. 3 tane 4 tane yedin yeter. GGS aynen. Aynısını şu an ben sana söylüyorum. Bir yandaymış lan. Keşke marklasaydım ya. Enderman. 62 al. Nereden alayım kanka? Yok. Alacak bir yer yok. İdare ediyorsam yeter ya. Headshot atacağım sadece. Zaten 6 kişi var. Herkese headshot atsak yetiyor kanka. Arkadan bir tane daha adam gelir şimdi, o bana getirir. Olsun al. Aa, bak kesin al bak. Oyun bende ya, tamam. Güzel kapattı.
Sen daha boşa gitti. Geriye son 10 mermi. Lan şurada bir 7.62 getiren baba it. Sağdan soldan bir yerlerden. Yeter ya bu arada. Yani harbi yeter. Harbici yeter yani. Boşa sıkmayacağız abi yani. Mesela 7 headshot bu kadar basit. Oradan aşağı smoke yap in gel bir de bir tane daha yap. Smoke. Yaptı. Ananı avradını. Harbiden indi lan çocuk. Ben niye göremiyorum ya bu elemanı? Tam şaka maka yani. Crossbow abi. Kim ne derse desin bu bir vuruyor var ya. Şaka yapmıyorum yani bu bir vuruyor adama. Üzer yani hani Dragunov tamam headshot atar. Headshot'la üzer.
La dur la, atma. Bu ne oğlum? Full nasıl yakmayı becerdim burayı? Ha yeter be. Yeter lan. Yeter lan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle güzel bir YouTube maçıydı. Gerçekten çok sakin ve gayet mükemmel, mütevazı bir oyundu. Rakiplerimize saygı dolu. <laughs> Güzel vuruşlarla dolu. Mükemmel bir maçtı gerçekten. Gerçekten çok harikaydı. Hemen dükkan itemler Creator Appreciation Code bölümünden de bizleri desteklemediyseniz hala 2 dakikanızı ayırıp bizleri destekleyebilirsiniz. Steam hesabınızı bağladıktan sonra içerik oluşturucu teşekkür programından destek özel bölümünden 10KDS koduyla bizleri destekliyorsunuz hocam. Hemen zaten çıktı. Ufak harflerle 10KDS yazdığında direkt biz çıkıyoruz. Tıklayıp destekleyebilirsiniz. Bir yandan da Kick'te canlı yayındayız. Gelin buyurun, bekliyoruz hepinizi. Buyurun efendim. Gelin efendim. Öpüldünüz. Ciciyiz. GG.